Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine arkadaşlar? Bu model iki renk olarak çalıştım. Sizler tek renk olarak da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bu modelin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. İnanılmaz kolay ve çok çabuk ilerleyen şahane bir örgü modeli. üç sıra kutucuk çalışıyorsunuz. Daha sonra trabzanlar çalışıyorsunuz. İnanılmaz çabuk ilerleyen güzel bir model. İnşallah sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen besmele çekerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım zincir sayımız iki ve ikinin katları, yani çift sayı olarak başlıyoruz. Hemen ben örnek çalışacağım için çok fazla saymak istemiyorum. Belirli bir miktarda sizlere anlatacak kadar zincir çektim. Hemen üç tane zincir çekelim ve dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan. Bir zincir, alt sıradan bir tane zincir atlıyorum ve bir ikili trabzan, bir zincir, alt sıradan bir tane atlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlarım kutucuklar oluşturuyoruz. Bir zincir, alt sıradan bir tane atlıyoruz. Tekrar aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay, çabuk ilerleyen bir örnek. Ben iki renk olarak çalıştım. Sizler bunu birçok renkle de tek renk ile de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakın ilk sıramızı kutucuk oluşturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Örgümü bana doğru çevirdim. İlk trabzanımın üzerine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Bu şekilde arkadaşlar toplamda üç sıra kutucuk oluşturuyoruz. Bir zincir, hemen trabzanın tepe noktasına aynı şekilde kutucuklar oluşturmaya devam ediyoruz. Gerçekten çok kolay bir örnek arkadaşlar. Bir zincir, hemen en son ilmeğime de bir kutucuk. Bakın iki sıra kutucuk oluşturduk. Tekrar dört zincir, Tekrar bir sıra daha kutucuk oluşturuyoruz arkadaşlar. Hatta şu şekilde bakmak istiyorum. Evet. İlk sıramızı iki sıra kutucuk yapmışız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz örneğimize. Bakın. Şimdi dört tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Buradaki ilk trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan. İkinci trabzan aynı noktaya ve üçüncü trabzan. Buradaki trabzanın tepe noktasına değil diğerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı trabzanın tepe noktasına trabzan çalışıyoruz. Toplamda üç tane zincirimizle beraber sayımız dört arkadaşlar. Bakın bu sıra gelen trabzanın tepe noktasına değil diğer trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. üç zincir, tekrar aynı trabzanın tepe noktasına üç tane trabzan, bu trabzana değil diğerine bir tane sık iğne, bir, iki, üç tane zincir, aynı noktaya tekrar iki, üç tane trabzan, bir tane atlıyoruz, diğerine bir sık iğne, tekrar üç zincir, aynı noktaya tekrar üç tane trabzan oluşturuyoruz arkadaşlarım. Buradaki trabzana değil, bu en sondaki köşeye bir tane sık iğne çalıştım. Bakın bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada yapacağımız işlem küçük bir püf noktası var arkadaşlar. Bakın şu örneklerin bu şekilde kabartılı görünmesi için hemen şimdi yapacağım işleme dikkat ederseniz, bakın şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. dört zinciri çektikten sonra bakın modelimizi bu yaptığımız sırayı bu şekilde katlıyoruz. Burada gördüğümüz ilk trabzanın belinden geçiş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar diğer trabzanın bu şekilde belinden geçiş yapıyorum. Bir trabzan, tekrar diğerine bir trabzan, bir zincir, Alt sırada bakın gördüğümüz bütün kutucukların belinden geçiş yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz aralarda. Bu şekilde kutucuklara devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece bu sırada bu işlemi yapıyoruz. Bu yaptığımız örneğimiz ön kısma yatık görünmesi için, yani kabartıları oluşturan olay bu arkadaşlarım. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir, tekrar kutucuklarımı bir zincir, bir trabzan olmak üzere bu şekilde arkadaşlar trabzanlarımızı çalışıyoruz. Bir zincir, bir tane trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan ve bir zincir. Buradaki kenardaki trabzanıma da bakın burada bir zincir bırakıyoruz. Diğer zincirin üzerine bir tane trabzan oluşturduk. Bakın arkadaşlarım, şimdi bunu bakın bu sırada çalıştığımız için ilk sıramız iki sıra sonra hemen örneğimizi uyguladık arkadaşlar. Şimdi bakın burada üç sıra yapıyoruz. Yani bir sıra daha kutucuk oluşturmamız gerekiyor. iki, üç, dört zincir. Bakın tekrar trabzanımı aynı şekilde kutucuklar oluşturuyorum. Bir zincir, bir trabzan, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üç sıra sadece kutucuk yapıyoruz. Dolayısıyla gerçekten çok çabuk ilerleyen bir örnek. Çünkü çok fazla detayı yok. Sadece kutucuk çalışıyoruz ve şu örneğimizi uyguluyoruz. Tekrar bir zincir. Burada bir tane zincir atlıyorum. Diğer zincirime bir trabzan çalıştım ve bu şekilde bakın ilk sırada iki kutucuk üzerine örneğimizi uyguladık. Artık bu sıradan sonra hep üç sıra kutucuk oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki ilk trabzanıma bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Buradaki trabzanıma değil diğerine bir tane sık iğne oluşturdum. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir, aynı noktaya üç tane trabzan çalışıyorum.
Buradaki trabzanımı değil, diğer kutucuğun trabzanına bakın bir sık iğne. Tekrar üç trabzan, tekrar üç tane trabzan. Burada bir trabzan atlıyorum. Diğer kutucuğumun tepe noktasına trabzanıma bir sık iğne. Tekrar üç zincir. Tekrar aynı şekilde üç tane trabzan. Bakın buradaki trabzanın, kutucuğumuzun trabzanını atlıyorum diğerine. Bir sık iğne, üç zincir, tekrar aynı noktaya üç tane trabzan çalışıyorum. Buradaki trabzanıma değil, kenardaki kenar zincirime bir tane zincir atlıyorum. Diğer zincirime bir sık iğne. Bakın. Bu şekilde ikinci modelimizi oluşturuyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın örneğimi bu şekilde yatırıyorum. Hemen burada gördüğümüz kenar zincirimiz bu yaptığımız zinciri aynısı, yani bunu temsil ediyor diğerine. Bakın buradaki diğer trabzanımın belinden geçiş yapıyorum. Bir trabzan, bir zincir, hemen diğerine bir tane trabzan, bir zincir. Bakın buradaki trabzanımın belinden geçiş yapıyorum. Bir trabzan. Tekrar kutucuk oluşturuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay, güzel bir örnek. Kesinlikle öneriyorum. Bebek battaniyesi olarak çalışabilirsiniz. Bebek örgülerinde birçok renkle de bu modeli çalışabilirsiniz. Bakın, hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece trabzanların belinden geçiş yapıyorum ve kutucuklar oluşturuyorum. Bakın. İkinci modelimizi de, hatta şu ipimizi keselim arkadaşlar. Bakın ikinci modelimizi de tekrar oluşturmuş olduk. İlk modelimizi iki sıra kutucuktan sonra örneğimizi uyguluyoruz. Artık bu sıradan itibaren bakın üç sıra kutucuk çalıştık. Lakin bir tanesi bu örneği yatırdığımız için arada kayboluyor arkadaşlar. Bakın burada da iki sıra kutucuk görünmekte. Şu şekilde üst üste binen güzel bir örnek. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir, tekrar kutucuklar oluşturuyoruz. üç sıra kutucuk oluşturuyoruz. Daha sonra tekrar örneğimizi çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sıra kutucuk çalıştık. Bu bizim ikinci sıra kutucuğumuz.
Tekrar bir zincir, bir trabzan olmak üzere ikinci sıramızı da kutucuk olarak devam ediyoruz. Bakın bu şekilde bir zincir. Bakın burada bir tane zincir atlıyorum. Diğer zincirime bir tane trabzan. Şu an iki sıra kutucuk oldu. Şimdi dört zincir, bir sıra daha kutucuk oluşturuyoruz. Bir zincir, bir trabzan olmak üzere sıra sonuna kadar kutucuklarımızı örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Detayı olmayan kolay bir örnek arkadaşlar. Tekrar trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir. Burada bir zincir atlıyorum, diğerine bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bakın ilk trabzanımın tepe noktasına üç tane trabzan çalışıyoruz. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir tane atlıyoruz, diğerine bir sık iğne. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü kaç sıra anlatırsam anlatayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Evet. Bitmiş hali de bu şekilde. Gerçekten çok şık, kolay bir örnek. Ben çok beğendim. Beğendiğim için de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.